Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayız. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sezen Aksu Yalı Çapkını'nın dizisi sevilen çifti Seyran ve Ferit için şarkı yazdı. Şarkı önümüzdeki bölümlerde Mert Ramazan Demir tarafından okunacak arkadaşlar. Bu haberi sizlere aktarıyorum. Sizler de bu durumla ilgili neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Arda arda güzel bölümler olacak. Güzel paylaşımlarımız gelecek. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Muhteşem paylaşımlarımız olacak. Muhteşem görüntülerimiz olacak. Arda arda güzel görüntüler var arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler zaten tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.